Öğrencileri bilim ve teknolojiye teşvik etmek amacıyla hayata geçirilen Samsun Keşif Kampüsü ve Canik Özdemir Bayraktar Keşif Kampüsü ilk mezunlarını verdi.
Bugün burada 420 öğrencimizi mezun ediyoruz.
Çok gururluyum. Burada 8 farklı atölyede gördüğümüz eğitimler bize çok faydalı oldu açıkçası.
Aslında burası hayallerimi nasıl gerçekleştirebileceğime de yardım etti.
Keşif Kampüsü bizlere hem teknoloji eğitimi hem farklı alanlarda kendimizi ifade etme ve özgüven gibi eğitimler kazandırdı. Ben bu 2 yıllık süreci kendime kattığım ve arkadaşlarımla sosyalleştiğim çok güzel bir süreç olarak adlandırıyorum. Yani iyi ki gelmişim diyorum açıkçası.
2 yıl boyunca aldıkları eğitim programlarıyla bilgi ve becerilerini geliştiren öğrenciler mezuniyet coşkusunu doyasıya yaşadı.
İlk mezuniyet töreninde sizlerle olmaktan duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum. En az sizin kadar heyecanlı olduğumu da ifade etmek istiyorum.
Bugün ilk mezunlar olarak Samsun'umuzun tarihinde önemli bir yer tutuyorsunuz. Siz hayal ettikçe Samsun'umuz ve ülkemiz yükselecek. Drone takımlarımızın Teknofest'teki başarısı gibi sizler de ulusal ve uluslararası arenada Samsun'umuzun adını duyuracaksınız. Türkiye Yüzyılı vizyonu Samsun'umuzdan yükselen bu genç nesillerle hayat bulacak. Hep birlikte daha parlak yarınlara yürümeye devam edeceğiz. Bizler her zaman yanınızdayız. Bizler her zaman emrinizdeyiz. Bu güzel yolculukta sizlerle olmaktan mutluluk duyuyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İyi tatiller diliyorum.
Keşif kampüslerinin büyük bir vizyon ve misyon üstlenmesine katkıda bulunan çok kıymetli öğretmenlerimizi de huzurlarınızda şükranla tebrik etmek istiyorum.